Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Türkiye İstatistik Kurumu TÜİK, Ağustos ayına ilişkin enflasyon rakamlarını duyurdu. Verilere göre aylık enflasyon %2,04 artarken yıllık enflasyon ise %32,95 olarak gerçekleşti. Böylece 2 aylık enflasyon farkı %4,14 olarak kayıtlara geçti. Geçtiğimiz ay açıklanan rakamlarda enflasyon %2,06 artmış, yıllık enflasyon ise %33,52 seviyesine gerçekleşmişti. Enflasyon rakamları belirleyici olacak. Memur ve memur emeklileri yılda iki kez zam alıyor. Bu süreçte enflasyon farkı da maaşlara yansıtılıyor. SSK ve Bağkur emeklileri ise Ocak ve Temmuz aylarında son 6 aylık enflasyon oranı kadar zam hakkı kazanıyor. Emeklinin 2 aylık zam oranı %4,14 oldu. Ağustos ayı enflasyon verilerinin ardından SSK ve Bağkur emeklileri şimdiden %4,14 zam almaya hak kazandı. Merkez Bankası'nın yıl sonu enflasyon tahmini %24 ile %29 arasında değişiyor. Buna göre SSK ve Bağkur emeklilerinin yıl sonu %7,14 ila %10,56 oranında arasında zam alacağı tahmin ediliyor değerli izleyicilerimiz. Memurlara da enflasyon farkı yansıyacak. 8. dönem toplu sözleşmeleri geçtiğimiz günlerde Kamu Hakem Kurulu tarafından karara bağlandı. Buna göre memur maaşlarına 2026 yılında %11 ve %7 olmak üzere iki aşamalı zam yapılacak. 2027 yılında ise oranlar %5 ve %4 seviyesinde uygulanacak. Ayrıca 2026'nın ilk yarısında taban aylıklara 1000 TL'lik ek artış yansıtılacak. Memur ve memur emeklilerinin zam oranı ise enflasyon farkı artı 2026 yılı ilk 6 aylık toplu sözleşme zammının toplamıyla ortaya çıkıyor. Memur ve memur emeklileri için henüz enflasyon farkı oluşmadı. Memurların enflasyon farkı hak edebilmesi için %0,82 enflasyon daha oluşması gerekiyor değerli izleyicilerimiz. Zam oranları henüz net değil. Memur ve emeklilerinin zam oranlarını Eylül, Ekim, Kasım ve Aralık ayı enflasyon rakamlarının açıklanmasının ardından netleşmiş olacak değerli izleyicilerimiz.
Merkez Bankası tahminlerine göre memur maaşları şu şekilde: Merkez Bankası'nın yıl sonu enflasyon tahmininin %25 seviyesinde gerçekleşmesi durumunda memurların 6 aylık enflasyon farkı %2,04 olacak. Buna göre buna %11'lik toplu sözleşme zammı eklendiğinde memur maaşlarına yapılacak artış %13,26'ya çıkacak değerli izleyicilerimiz. Yıl sonu enflasyon oranının %29 olması halinde ise 6 aylık enflasyon farkı %5,3 seviyesinde gerçekleşecek. Bu durumda toplu sözleşme zammı da dahil edildiğinde memurların alacağı zam oranı %16,88'e ulaşacak değerli izleyicilerimiz. Yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederiz. Önemli bilgi ve haberlere ulaşma adına kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Videomuzun beğen tuşuna basar ve arkadaşlarınızla paylaşırsanız onlar da haberdar olmuş olurlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalınız.